Hayır, biz ona bineceğiz, hayır. Hadi ilk önce kim çıkacak? Aynı anda bastım.
Kırmızı nerede bu?
Aa, bu açıldı. Zümrüt koş koş koş.
Baba.
Bence biz çıkacağız ilk önce. O çok üşüdüm.
Anahtar bende.
Hadi bakalım Zümrüt. Seslensene babana yanda.
Baba.
Söyle, bağır bağır.
Baba. Şuradan.
Bak sesi geldi.
Baba.
<laughs> Tamam tamam.
Yürü bekleyeceğiz.
Hayır hayır. Zümrüt geldik. Hazır mısın?
Kızım.
Hazır mısın? İlk önce biz açacağız.
Girdi abi.
Fırla.
Fırla. Baba
Evet biz kaz... Ay geldi Zümrüt geldi.
Haydi anahtar.
Ver ver ver. Çekil çekil çekil. Çekil çekil çekil.
Babam kapıda kalsın. Açmayalım olur mu?
Gir gir gir. Hadi bay bay.